Günlerdir e, Hatay ve sonrasında son iki gündür Kahramanmaraş evim oldu benim açımdan. E, zaten e, gelinip görülmesi gereken, yaşanılması gereken coğrafyadayız. Ama bu afetle maalesef tanıyanlar için zaten insanların can vermesi kadar acı, tahammül edilemez bir durum yok ama koskoca şehirlerimizin aldığı durumları da bir başka yürek yangınıyla takip etmiş olduk. Ben bu bölgedeki son saatime yayında en azından giriyorum. Bütün acılar bir şekilde İnşallah tahammül edilir hale gelecek. Bir acıyı unutmanın zor olduğunu, mümkün olmadığını aslında biliyoruz ama tahammül edebilme kabiliyetimizin de devreye hızlı girmesi dileğiyle. Biz depremden sonra geldik. Evet, mahşeri gördük ama kıyamet diye tarif etti herkes yaşadıklarını. Ona şahitlik edenlerin durumunu anlayabileceğimizi zannetmek bile herhalde e, anlamsız olur. Ama en azından bundan sonrasında doğal olanı evet afet yani deprem, doğal olmayanı ise onun yıkabileceği evleri yıkabileceği yere yapmakmış. Bir kez daha bunu gördük. İnşallah bir daha bizi yeraltı sınadığında, ki ne zaman olacağını bilmiyoruz, aynı şeyleri konuşmak zorunda kalmayız. Ee, bu kadar büyük acıyı kendi kendimize yaşatmayız diye umuyorum. Ee, yürek yangınları bitmeyecek ama en azından hayat devam edecek. O hayatın devam edebilmesi için de yavaş yavaş düzen kurulacak. Artık en azından düzenin her yer için aynı anda aynı oranda olmasa da kurulduğunu da söyleme aşamasındayız. Bu saate de Mehmet Geçgel'in aktarımlarıyla başlamış olalım.
Salih Nayman, bizler şu anda Dulkadiroğlu ilçesindeyiz. Bulunduğumuz bu noktada ardımda bir sürü bina var. Bunlar e, tamamı, birçoğu aslında ağır hasarlı binalar. Elbette ki burada bulunan vatandaşların tamamı da burayı terk etmek zorunda kaldı. Yüzlerce kişi burada yaşıyordu. E, biz geride bıraktığımız sokaklar vardı ki öyle evlere tanıklık ettik ki evlerin yan duvarları yok ki oradan eşyaları görünüyordu. Peki buradaki E, vatandaşların evleri, e, evlerindeki eşyaları, işletmeler, işte bunların içinde burayı terk etmeyen emniyet mensupları var, polislerimiz ve bekçilerimiz. Onlar da bir yandan bu noktada devriye geziyor. Bizler de onlarla birlikte devriyeye tanıklık edeceğiz. Bir yandan da onları tanıyacağım ben aslında. E, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz önce?
Mehmet Yasin Aktaş, Dulkadiroğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. E, deprem bölgesinde yaklaşık on üç on dört gündür e, dış kadrodan gelen arkadaşlarımızla beraber Vatandaşlarımızın mal güvenliği, can güvenliği tabii ki her şeyden önemli. Mal güvenliğini korumak için e, elimizden geldiği kadar gece gündüz olarak beş yüz beş yüze yakın e, çarşı ve mahalle bekçisi olarak görev yapıyoruz Dulkadiroğlu ilçesinde. Şu anda Doğukent Mahallesi'ndeyiz. Bu mahallemizde de yaklaşık on beş bine yakın vatandaşımız e, ikamet ediyordu. Vatandaşlarımızın tamamı e, ağır hasarlı olmasından dolayı bölgeyi terk ettiler. Şu anda Dulkadiroğlu e, ilçesi Doğukent Mahallesi'nde hiçbir vatandaşımız ikametinde e, oturamıyor. Hiçbir vatandaşımız bölgesinde değil. E, o yüzden biz de e, vatandaşlarımızın ikametleri yağmalanmasın, hırsızlık konularına karşı sabaha kadar e, görev yapıyoruz. Ayrıca gündüz de aynı şekilde çarşı ve mahalle bekçileri olarak e, vatandaşımızın mal güvenliği, can güvenliği için bölgedeyiz, sahamızdayız.
Sürekli e, ekip otoları da sanırım bu noktada böyle devriye halinde. E, biraz önce de biz bir o ara sokaklardan ileride de sanırım şu an bekçi personelleri görüyorum, gece görevlilerini.
E, doğrudur, motorize ekiplerimiz de aynı şekilde. E, dış kadrodan gelen çok sayıda motorize ekiplerimiz var. Kendi ilçemizde, kendi karakolumuza bağlı personellerimiz de aynı şekilde sürekli ring halindeler, devriye atıyorlar. iki yüz, yani hırsızlık konularının oluşmaması için elimizden geleni, e, yani emniyet güçleri olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Şu an mesela bir nokta göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım e, hemen gelebilirse. Bakın bu noktada evin yan duvarı tamamen, dairenin yan duvarı e, yıkılmış durumda. Evin içine buradan e, girebilmek mümkün. İşte bunu önlemek için de sanırım e, sürekli burada e, bulunuyorsunuz. Evet, ışık da tuttu e, memur arkadaşlar.
Doğrudur, vatandaşlarımızın yani şu anda hiç kimse evinde e, ikametlerinde olmadığı için e, rahatlıkla, kolaylıkla iş yerleri var. İş yerlerine girme imkanları çok kolay. E, adreslere aynı şekilde bu hırsızlık e, niyetiyle gelen şahıslar e, aşırı derecede arttı bu boşluktan dolayı. Bütün vatandaşlarımızın işte yani pencereleri, kapıları açık vaziyette şu anda.
Şu an o noktadan girilmemesi açısından da e, burada kaç blok bulunuyor peki bu sitede?
Yaklaşık e, blok olarak yüz elli yüz elliye yakın blok var ve tamamında e, oturan yaklaşık on beş bine yakın vatandaşlarımız vardı. İş yerleri var. Özellikle iş yerlerine e, daha kolay şekilde girmeleri kolay olduğu için iş yerleri üzerinde de duyarlıyız.
Çoğunun da camı kırılmış zaten.
Doğrudur. Camları, kapıları açık vaziyette şu anda.
İşte bunların da korunmasını burada emniyet mensupları gerçekleştiriyor. Gece boyunca da bu noktada devriyeler, nöbetler devam ediyor. Yine gece görevlilerimiz, e, asayişi sağlayan polislerimiz. E, yine onlarla da konuşalım bir yandan. E, sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Sedat Tufan, Dulkadiroğlu İlçe Emniyete bağlı görev yapmaktayım.
E, depremin olduğu ilk andan itibaren e, bugüne kadar e, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için çalışmaktayız. E, depreme zaten görev başında yakalandık. E, ilk önce deprem durduktan sonra e, vatandaşların daha güvenli yere tahliye edilmesini sağladık. Akabinde sıralı amir ve müdürlerimizin talimatları doğrultusunda e, vatandaşların hem evlerine hem iş yerleriyle ilgili çalışmalarımıza devam ettik. Dış kadrodan gelen arkadaşlarımız da gelince biraz daha kalabalık olduk. Bu binalardan ziyade ara sokaklardaki evlerin girişi daha kolay olduğu için bütün mahalle, sokak e, ve binaların bütün güvenliği için çalışmaya devam ediyoruz.
Burada tabii hemen arka tarafta da birbiri ardına sokaklar var sanırım, değil mi?
Evet, doğrudur. Yani yaklaşık sekiz dokuz sokak var ve bloklar tamamen bitişik nizam şeklinde devam ediyor.
Bitişik nizam. Ee, bir de bunların e, hemen arka tarafındakilerin durumu aslında biraz önce oraya da gittik. Oradakilerin durumu daha e, kötü çünkü ön taraftaki duvarlar tamamen yok. E, kanepeler, koltuklar hepsi görünür vaziyette. Sizin de bu noktada nöbetiniz sürüyor. Ben sizi de tanıyabilir miyim?
Ben Memduh Koçak, Kırşehir kadrosundan geldim buraya. Geçici görevli, gönüllü olarak geldim.
Siz geçici görevli geldiniz.
Doğrudur, gönüllü olarak geldim ben buraya. Depremden dolayı yani candır, maldır, güvenlik amaçlı buradayız biz. yedi yirmi dört çalışıyoruz. Hazırız daima her zaman. Bu
Vatandaşın malı, mülkü tamamen size emanet.
doğrudur. Önemli olan bu zor günde birlik, beraberlik olmak. O yönden gönüllü geldim ben buraya Kırşehir kadrosuna.
Gönüllü geldiniz.
Doğrudur.
Ee, peki o gelirken neler hissettiniz? Burada nere, e, elbette ki bu noktada büyük bir felaket yaşandı, büyük bir deprem yaşandı. Size ne hissettirdi buraya gelip?
Ya televizyondaki gibi olmuyor buraya gelmediğim sürece. Televizyonda da böyle görüyorduk ama buraya gelip yakından içinde olmak çok farklı bir duygu.
Burada görmek, biraz bizzat canlı tanıklık etmek.
Aynen öyle. Evet. Canlı canlı içinde olmak farklı bir konu.
Görev aşkıyla siz de tabii ki de buraya gönüllü olarak geldiniz.
Tabii ki gönüllü olarak geldik. Daima da hazırız zaten.
Evet, gece kartalları, gece görevlilerini görüyorsunuz. Onlar bu noktada huzuru sağlıyorlar. Vatandaşların malını, mülkünü koruyorlar. Ee, evet, birçok vatandaş, hatta tamamı, hiçbir evde ışık göremiyorum. Tamamı burayı terk etmiş durumda. Ee, burası yüksek blokların oluştuğu ki tamamına da ağır hasarlı olduğu belirtildi. Evlerde eşyaları var. Vatandaşların birçoğu zaten duvarlar yıkıldığı için sarkmış durumda ki giriş katlardan dahi girilebilecek konumda. Bu noktada gece boyunca gece görevlileri nöbetlerini sürdürüyorlar. Ee, peki bu noktada hiç böyle müdahale ettiğiniz bir hırsızlık vakası olayı oldu mu?
E, evet oldu. Bölgemizde e, birden fazla hırsızlığa teşebbüs konuları oldu. Allah'a şükür onların tamamını yani e, elimizden geldiği kadar yakalanan işte ekip arkadaşlarımız sayesinde, e, duyarlı vatandaşlarımız sayesinde ihbar ediliyor. O şekilde e, yakaladığımız ve işlemlerinin, adli işlemlerinin yapıldığı şahıslar oldu fazlasıyla.
Şu an şüpheli araçlara da böyle bu noktada bakılıyor. E, buraya giren e, vatandaşlara kimlikleri, kimlik kontrolleri yapılıyor. Ardımda bir çadır kamp gördüm. O noktada çadır kent var. Çadırlar kurulmuş. Üst tarafta da çadırlar var. E, tabii bir yandan da buradaki çadırlarda yaşayan vatandaşların güvenliği de sağlanıyor.
Doğrudur. Çadırda e, gitmeyen, bölgeyi terk etmeyen vatandaşlarımız e, çadırlarında kalıyorlar. İşte gündüz ikametlerinden özellikle buradan onu e, ayrıca uyarmak istiyorum vatandaşlarımızı. E, eşyalarını almak için binalara giriş yapmaya çalışan vatandaşlarımız oluyor. Biz elimizden geldiği kadar bunu engellemeye çalışıyoruz. Çünkü Doğukent Mahallesi'nin tamamı şu anda ağır hasarlı olarak geçiyor ve e, içlerinde bazı binalar e, acil şekilde yıkılması gereken binalar da var. Tespit edilen binalar var. Vatandaşlarımızı buradan özellikle uyarıyoruz. Yani biz binalara kesinlikle işte eşyalarını almak için girmesin. Çünkü artçı depremler hala devam ediyor. Yaklaşık üç saat önce beş nokta üç şiddetinde artçı bir deprem oldu. Ee, iyi, yani felaket derecede hissettik bu sarsıntıyı. O yüzden vatandaşlarımızın biz e, elimizden geldiği kadar e,
Zaten e, ağır hasarlı binalara girilmemesi konusunda AFAD da zaten sürekli uyarıyor, uyarıyor ama bazı vatandaşlar bu konuda e, biraz e, inatçı mı oluyor? E, nasıl tabir edilir bilmiyorum ama elbette ki can sağlığı her şeyden önemli. Sizin de dediğiniz gibi geride bıraktığımız saatlerde bir sarsıntı daha yaşadık. E, bunlar çok büyük risk oluşturuyor. Bu ara sokaklarda da var mı ekipler?
doğrudur. Arası Doğukent Mahallesi'nde olduğu gibi ilçemizin tamamında şu anda Maraş merkezde, diğer on iki Şubat ilçemizde de aynı şekilde e, dış kadrodan gelen personellerimizle beraber daha da güçlü şekilde sokaktayız. Bütün ara sokaklarda özellikle bu e, enkazın olmadığı, işte yıkılmayan ve terk edilmiş olan evlerin tamamında e, vatandaşların mallarını elimizden geldiği kadar korumaya çalışıyoruz.
Enkazın olduğu noktalarda da bir yandan da askeriyenin de nöbet tuttuğunu ifade edelim. Bakın hemen karşıda bir bina daha göreceksiniz. Tamamen oradan da binanın, e, dairenin hatta dış cephe duvarı yıkılmış, aşağıda duruyor. Oradan da buzdolabının arkası sanırım görebiliyorum. Üstündeki dairenin dolap arkasını görebiliyorum. İşte buralardan hırsızlar E, hırsızlık teşebbüsünde bulunanlar çok rahatlıkla girebileceğini düşünerek emniyet ekipleri gece boyunca teyakkuz halinde. Buradan evet vatandaşlar evlerini terk edip gitti ama onlar müsterih olsunlar. Malları, mülkleri, evlerindeki eşyaları emniyet mensuplarına, devlete emanet. Burada ekiplerimiz nöbetlerini sürdürmeye devam ediyor. Depremle birlikte çok ağır hasar almış burada. Yine yıkılmış e, duvarlar var. E, siz bu noktaya yakın bir, zaten burası sizin e, alanınız, bölgeniz. E, depremden sonra muhtemelen buraya, buraya gelmişsiniz hemen sonrasında.
Doğrudur. E, depremin olduğu gece görevde olan arkadaşlarımızın tamamı önce vatandaşlarımızın can güvenliği için, e, daha sonra da aradan belirli bir zaman geçtikten sonra bölgedeki terk edilen e, ikametler üzerinde yoğunlaştık emniyet olarak. E, sıralı amirlerimizin, müdürlerimizin talimatları doğrultusunda gece ve gündüz şeklinde tamamen bu bölge, e, özellikle Dulkadir Doğu Kent Mahallesi'nde e, sürekli devriye halindeyiz. Yaya devriyeler ve motorize ekipler olarak.
E, kaç e, şu anda görevli var? E, gece görevlisi ve bu noktada şu anda nöbet tutan personel sayısı?
Şu anda Dulkadiroğlu ilçesinde beş yüze yakın, dört yüz yetmiş civarında çarşı ve mahalle bekçisi görev alıyor. Bunun doksan altı tanesi e, kendi Maraş kadromuzdan, Dulkadiroğlu kadrosundan olan e, görevlerimiz. üç yüz elliye yakında dış kadrodan gelen personellerimiz var. Sadece çarşı ve mahalle bekçisi olarak. Tabii bunun yanında dış kadrodan gelen polislerimiz, e, kendi kadromuzda bulunan polislerimizle beraber daha da yaklaşık daha önce işte üç olan bölgede üç devriye olan bölgede şu anda on beş yirmiye yakın devriyemiz bulunuyor. Bu da rahatlıkla bütün ara sokakları, bütün ara sokaklara hakim olmamızı sağlıyor.
Evet, ana caddelerde yine elektrik ve e, sokak aydınlatmaları bulunuyor ancak bu noktalarda, ara sokaklarda e, zifiri karanlık olduğunu ifade etmek gerekir ki bu karanlıktan özellikle faydalanmak isteyen kötü emelli kişileri engellemek için bu noktada huzur nöbetleri, e, vatandaşların mallarını, mülklerini korumak için nöbetler sürüyor. Gördüğünüz gibi zaten binaları da ekranlara getiriyor kameraman arkadaşım. Birçoğunun e, dairelerinin dış cephe duvarları yok. Kimisi kapısını açık bırakmış. İşletmelerin camları kırıldığı için içeride malzemeler var. Onlar da işte burada emniyet ekiplerimize emanet. Burada onların, vatandaşlarımızın malını, mülkünü koruyor. Herhangi bir hırsızlık olaylarında e, müdahale ediliyor. E, burada şüpheli görülen kişilerin de kimlikleri kontrol ediliyor.
Yani bölgeye e, ağırlıklı olarak ikametlerinden eşyalarını almak için gelen vatandaşlarımız da oluyor. Tabii ki buna gece E, kesinlikle hiçbir vatandaşın burada gezmesine ya da herhangi bir eşya almasına izin vermiyoruz. Aynı şekilde gündüz, gündüz biraz daha e, vatandaş yoğunluğu fazla oluyor. İşte çadırda kalan vatandaşlarımız e, bölgeyi görmek istiyorlar, evlerini görmek istiyorlar. O yüzden e, biraz daha gündüz yoğunluk, e, vatandaş, sivil vatandaş yoğunluğu oluyor ama gecede kesinlikle buna müsaade etmiyoruz.
Gecede müsaade edilmiyor. Evet, şu an bir daire daha geliyor ekranlarınıza mesela. O dairenin de yine buradan girilmesi gayet o borudan çıkarak, ki hırsıza kapı kilit tutmaz diye bir tabir vardır.
Doğrudur. Bizim e, ikametleri genelde kapılarına zarar vererek birinci kat, ikinci kat e, daha kolay girmesi kolay oluyor. Kapıları kırarak, kapılara zarar vererekten giriyorlar. Yani bu binaların yan taraflarında, girişler arka taraflarında biz orası tehlike arz ettiği için geçmiyoruz o taraflara. Yani şu anda geçmiyoruz ama devriye esnasında şu alt taraflardan, bu üst sokaktan alt tarafın girişlerine, bütün binaların girişlerini kontrol ediyoruz.
Hepsine bakılıyor. Şu an mesela bir daire daha birinci katta e, o noktadan tamamen yan cephe duvarı e, yıkılmış durumda. İşte vatandaşların eşyalarını görüyorsunuz. O eşyaları evlerine bırakıp, arkalarında bırakıp can telaşına düşen vatandaşlar burayı terk etti. <clears throat> Evlerini terk etti. Onları da işte bu noktada emniyet ekiplerimiz koruyor. Emniyet ekiplerimiz ayakta, teyakkuzda seferberliğini sürdürüyor. E, gece boyunca bu nöbetler devam ediyor. E, Allah hırsızlara da fırsat vermesin diyelim. E, ancak bu soğuk havada da emniyet ekiplerimizin burayı terk etmediğini de belirtelim. Vatandaşlarımız e, bu noktadan giden, yine evlerini, eşyalarını ardında bırakıp giden vatandaşlarımız da müsterih olsun. Gece kartalları, gece görevlileri, emniyet ekiplerimiz, polislerimiz teyakkuzda gece boyunca bu noktada nöbet tutuyor.